Hava savunma sistemlerinin, füzelerin ne kadar önemli olduğu bu son yaşanan gelişmeler bir kez daha ortaya koyuyor. Şimdi siz de çok yetkin bir mühendis olarak soralım. Hem de tabii bu işleri iyi bilen biri olarak. Türkiye'nin bu çelik kubbe sistemi acaba ne durumda, e, ne kadar kapsayıcı ve ne kadar zamanda tam olarak sizce faaliyete girecek acaba?
Tabii hava savunma biliyorsunuz dünyanın en zor teknolojilerinden bir tanesi ve teknolojisi değil sadece hava savunma dediğiniz unsur şuna benziyor. Bir mermiyi mermiyle vurmaya benziyor. Dolayısıyla saldırmak kolay ama savunmak çok zor. Ve caydırıcı olmak için her zaman saldırı silahlarına sahip olmak bu anlamda daha efendim, daha eftal. Ee, hava savunma sistemlerinin teknolojisi açısından ülkemiz her kademe hava savunma sistemini geliştirdi. Özellikle Aselsan ve Roketsan e, bütün kademelere hitap edecek şekilde en alt düzeyden katmanlı bir şekilde oluyor biliyorsunuz hava savunma. İşte uzun menzillerden tutun da yakın menzillere kadar ve farklı farklı hedef sınıflandırmalarına göre e, geliştirilen bir sistem, e, uygulamaya sokulan bir sistem. E, bunların her kademesini geliştirdi ama bütün ülkemizi kapatacak şekilde bir hava savunma sistemi henüz üretilmedi. Şu anda üretim planları yapıldı. Hatta geçenlerde Aselsan'ın mu- muhteşem bir töreni oldu. Orada da büyük bir yatırım, çok mega bir yatırımla e, Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla e, tüm milletimize duyuruldu. E, tabii o yatırımlar hayata geçtikçe, e, geçmesiyle birlikte ve üretim de hızlanmasıyla birlikte yakın zamanda birkaç sene içinde bildiğim kadarıyla iki bin otuzları hedefliyorlar. Ülkemiz hava savunma anlamında da tam manasıyla bir kapasite oluşturmuş olacak. Tabii
Ne kadar hayati sizce?
hava savunma silahları ülke savunması açısından çok hayati. Ama bunun yanında caydırıcılık, caydırıcı olup savunmayı seçmek daha hızlı bir yol. Dolayısıyla siz taarruz kapasitesi oluşturduğunuzda ve karşı taraf siz onu vuracağınızı bildiğinden saldırmayacak olursa, ki aynı teknolojiyi bir anlamda sonradan daha da geliştirip hava savunma silahına çevirebilirsiniz. Uzun menzilli füzeleri yaptığınızda, kamikaze insansız hava araçları, sürüler halinde uçan hava araçları yaptığınızda bunlar inanılmaz caydırıcı bir güç oluşturuyor. Dolayısıyla bir anlamda e, siz bu taarruz kapasitesini oluşturup kendinizi savunmuş oluyorsunuz. Bunun yanında şunu da söyleyebilirim. E, delinemeyecek bir hava savunma sistemi dünyada yok. Bir sınırı var sadece. Yeterince büyük bir saldırı olduğunda bütün hava savunma sistemleri çöküyor. Dolayısıyla burada asıl olan caydırıcı olabilmek. Elbette savunmanız gerekiyor stratejik tesisleri ama bunun da sınırı yok. Karşı taraf çünkü çok daha ucuz maliyete size çok daha fazla füze yollayabilir.